Burası ıslak. Daha şey.
Havlu koyacağız.
Aa, güneş çıktı.
Havlu koyacağım, başka çaresi yok. Şurada havlu var. Güneş çıktı ama. Ay. Şöyle. Kahvemi de alacağım abi. Böyle oturacağım buraya 2 dakika. Oh be.
Bak gene balıklar.
Bak bir şey atladı. Ama bizim ekmek duruyor orada Turan abi. Bu arada içinde miyim ben şeyin acaba? Atlıyorlar ama hiç gelmiyorlar bizim şeye.
Ha, bizim ekmek duruyor orada.
Duruyor abi.
Bizim ekmek duruyor. Alalım başka yere koyalım diyeceğim ama bir şey değişmeyecek.
Yok.
Ha?
Onlar bakar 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 sonunda atlar ama şey olmaz.
Yakalanmazlar.
Yakalanmaz, zor.
Demek ki biliyorlar abi.
Ha bak orada su alma yeri var mı? Yeşil ne var orada? Halat mı onlar? Ha.
Hı hı.
Bunlar değil mi? Bunlar değil mi? Günaydın.
Günaydın abi.
Aha, günaydın Jordi.
Buyur abi.
Nereye yolculuk?
Burada küçük bir odunlarımız var, onları alacağız ya.
Ha, odun alacaksın. Okey.
Burada tekneye su alma durumu yok değil mi?
Nasıl abi?
Tekneye hortum var mı? Su alabiliyor muyuz bir yerde?
Var abi, iskelede.
Var mı?
Ha buradayım.
Tekneye su alabiliyorsunuz.
<laughs> Artık hiçbir şey görmüyoruz.
Aynen, hiç dikkat etmedik ya.
<laughs>
Bir, iki tane hortum var burada. Burada da iki tane hortum var. Alabilirsiniz yani. Suyumuz var.
Tamam.
Alalım abi su. Bir ara.
Temizlik yaparken.
O niye o kadar çok su boşaltıyor bir anda? Biz de...
Abi bu su alıyor ya.
Ha değil mi? Su alıyor.
Aynen.
Ha Turan abi senin söylediğin doğru o zaman.
Sintine boşalt.
Şey, deniz suyu basıyor işte abi.
Durup dururken su alıyor kendi kendine içine.
Aynen. Bu kayıklar böyledir abi.
Hay, ahşap değil mi bu?
Ahşap değil, yarı ahşap yarı polyester.
Ha öyle mi?
Aynen.
E peki her gün boşaltıyorsunuz ama böyle.
Aynen abi ya. Şimdi karaya çekeceğiz, karada yapacağız bunu. Su almayı keseceğiz bunu.
Ha bir yerden giriyor demek ki su.
Aynen, şafttan giriyor büyük ihtimal. Benim
Şaptan.
Rafta.
tahminim öyle.
Büyük ihtimalle.
Evet abi.
Al.
Bu şey filikadan bozma mı?
Yok abi, bu özel yapım ya.
Ha.
Ahşap bu piyade bu.
Ha.
Omurgası ahşap, geri yana
Taş gibidir ama ha. Ha.
polyester.
Evet.
Ne motor var? Pancar mı var?
Yok, Nissan.
Ha.
55 beygir.
Oo, iyi götürür bunu.
55 bizim tekne kadar mı? <laughs> İyi.
İyi götürür bunu. <laughs>
Vallahi de iyi. 55 beygir abi.
7 mil yapıyor abi.
Yapar.
Şaka yapıyorsun.
Aynen. Güzel. Ya bununla biz yük çekiyoruz. Mazot çekiyoruz.
Tabii tabii. Koy, bütün malzemeyi koy içine
Tabii.
Aynen, bütün malzemeyi bununla getiriyoruz.
taşı.
Vay be.
Bayağı su alıyor hamam ha.
Su oluyor abi. Yani.
O kadar su bastığına göre.
Su bastı ya. Ama dün de basmıştı. Her gün demek ki günlük boşalt. Dün akşam hatta.
Mecburen.
Bak bak. Arkadan hemen buhar attı, gördün mü? Yeniden su dolduruyor. Abi bu kadar su alırsa bu teknenin batması lazım ya.
Her gün boşaltıyor herhalde.
Ama deminden beri ne kadar su attı farkında mısın? Su deposu gibi toplamış suyu.
<laughs> Bayağı su aldı.
Hayır abi, motor havzası biraz geniş ya.
He.
Orada oraya birikiyor su.
He.
Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol abi. Ekmek almak isterseniz taze ekmek çıkıyor.
Var mı? Ha tamam olur.
Bu adamın keyfi çok oldu, evet.
Alırız alırız. Taze taze.
Vay be.
Arkadan da yekeli dümen var ha.
He? Var.
Arkadan da yekeli dümen var.
Evet.
Motora bak.
<laughs>
O ortası da boya.
Oo, motor sallanıyor böyle. Sallanıyor motor böyle. Vay vay vay. Balık nerede var dedin?
Evet, atıyorum buraya.
Ha, gelmedi mi? E dipte görüyorum ben şey. O.
O büyük şeyler yok. Devam ediyor.
Çupra mı onlar?
Motorlar.
Balık olarak biraz zayıf geçti diyebiliriz. Hala bir şey yok.
Öyle deme ama ya.
<laughs> Bir şey demiyorum.
Bak şu anda rüzgar böyle esiyor. Dolayısıyla içeriye girdiğin zaman Serdar'ın oraya mı yanaşacaksın?
Evet, aynı şey seyir.
Sen bu sefer ileriye alıp kendini geri gel yanaş. Kafadan yanaşma.
Ha, değişik bir taktik.
Şimdi tabii rüzgar böyle esiyor şu anda.
Sen ne diyorsun? Şöyle kafayı açıp geri geri mi gidiyorsun? Tornistanla.
Yok, şimdi artık bunu yaptın.
Ya artık geç kaldım.
Onu boş ver.
Aç şeyi, baş pervane burada durdur. Yeşil sayı hedefini. Kornişten yap. Balonun var orada, sanki balona yaslanıyormuş gibi. Biraz, biraz daha kıyıya gidiyorsun. Açığa gidiyorsun. Çok dön, çok dön. Hı. Tamam, ileriye ver.
Bir dakika. Bak.
Kurtarır, kurtarır.
Şurada bir yelken olduğuna göre burada derinlik vardır da.
Vardır var. Denize gireceksek o araya demirleyelim, orada girelim.
Alarga diyorsun değil mi?
He. Hamam koyunda denize girer miyiz? Yani güzel herhalde.